Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne yapacağız? Minecraft oynayacağız ve bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta Survivor serimizin ikinci bölümünü yapacağız. Bekleyin bir dakika. Tamam, devam ediyoruz. Survivor iki hayatta kalma. Bir tek kaydı olsun diye girdim sadece. Hiçbir şey yapmadan geri çıktım. Zorluk modu zor gene. Arkadaşlar siz bu. Puh. Bakın inşallah bir like atıp abone alırsınız. Gene üç üç şeylik bir seri, üç bölümlük bir seri. İnşallah kanala like atıp abone olursunuz. Çünkü olmazsanız çok emeğim boşa gider yani. Tatilde bile yedide yedi yapıyorum ya. yedi günde yedi video. Hiç boş yapmıyorum yani. Oyun atıyorum. Yaylaya gidiyorum. Dağda taşta video çekiyorum sizin için. Neyse. Konumuz şimdi bu değil. Girdik oyunumuza. Şimdi direkt şuradan abi çık deneme sürümü. Deneme sürümünü oynuyorum ya yine. Kıracağız şimdi bunları. Hoppala hadi bakalım. Bir şey diyeyim mi? Arkadaşlar bakın. Fena odun topladım ha. Yeter tamam bu kadar odun. Şimdik tahta nerede tahta? Hop, otuz altı. Tamam, ben şimdi şunlarla ne yapacağım? Bu tahtalarla bir tane ev yapacağım. Şuraya yapalım evi. Çok küçük bir ev yapacağım. Şu iskeletlerin saldırısına uğramadan. İlk bölümden o kadar da yani coşku bir, coşku bir ev yapmaya gerek yok. Zaten öyle bir şey yapsak ölürüz büyük ihtimalle bu iskeletler tarafından. Zombi. Benim bence bu oyundaki şu yaratıklardan en güçlüsü zombi ya. Çünkü elli kere vuruyorum ölmüyor. Nerede bakalım. Hoppala. Bazı yerleri boş bıraktım. Düzelteceğim şimdi oraları. Ben de gittim şansa yapa yapa. Ağacın şurasına mı yapmışım ya evi?
Hoppala hop. Tamam. Güzel. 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 Tamam. Ama bir şey diyeyim mi? Evin şeyi gitti ya. Evin çatısını nasıl yapacağız? Yeter ha, aynen. Yok, bir blok daha kaldı. Yani bir tane odun kırsak yeter şu anda bize. Ama ben yine bir ağaç kıracağım arkadaşlar. Nerede bakalım? Gene ben bir ağaç kırmazsam olmaz. Şöyle yapıyorum arkadaşlar. Hı, güzel. Şimdi ya abi. Bildiğiniz gerçek Minecraft deneme sürümü dediğine bakmayın. Hmm, bir şuna tıklayamadım ya. on saattir. Şu tepeyi de şöyle bir tane yaptım. Nerede şimdi benim bir tane çalışma masası yapmam lazım. Bir tane çalışma masası. Çalışma masasını koydum buraya. Bunun içinde de bir tane şey yapmam lazım benim. Ne? Sandık. Sandığı da şuraya koymam lazım. Neyken bir tane çubuk yapmam lazım. Sonra da bununla da bir tane kürek yapmam lazım. Şu anda kürekle kazacağım. Bir tane odun toplayıp odunu da şuraya koyup böyle yapmam lazım. Her şeyi yapmam lazım kısacası. Bir tane de balta yapmam lazım. Ay boynum tutuldu. Çok zorlanıyorum ya arkadaşlar ben şu videoyu çekerken. Bir like atıp bir abone olun be. İnşallah yaparsınız. Yapmıyorsunuz bakıyorum son zamanlarda da. Ya. Ya. İnşallah hadi arkadaşlar ya bir altmışa çıkaralım şunu. Like atıp abone olalım. elli, elli, elli beşi geçtik, altmış şu anki hedefimizde. Hadi hadi yüklen oyun, yüklen, yüklen. Hı, oyuna devam et, tamam. Gidiyorum şimdi şuradan ağaç kıracağım yine. Odun kesmek en iyisidir. Kesiyorum odunu. Heh, güzel. Hoppala.
Hı. Şimdilik şu var ya. Bir tane dörtlük çubuk. Ben bu çubukla ne yapacağım? Ben bu çubukla bir tane bunu, bir tane de bunu yapacağım. Bu kadar. Şimdi bir tane de kapı yapmam lazım galiba. Dur bakayım. Yok, benim şimdi bir üç tane odun kırmam lazım. Arkadaşlar çok zor ya. Çok boynum tutulacak. Video çekmenin dünyanın en zor şeyi bildiğin ya bana göre. Şu anda video çekmek. Oh. Kamerayı da tam netleyemiyorum. Çok zor olduğu için bir dakika. Hmm, yeni bir kameraman almamız lazım ya bizim. Kameraman almamız lazım. Şimdiki. Aa, arkadaşlar vallahi çok fena sinirim bozuldu ya bu oyunda. Ah, bir tane kapı yapsak yeter. Üç tane aldı ya bu. Bu oyun beni delirtecek arkadaşlar. Bu oyun beni delirtecek. Ben şimdi şuradan bir otuz tane şey taş taş toplasam yeter. Neyle kazacağım? Mecbur bununla. Hı. Şimdiki. Şundan kıralım. Hava yavaş yavaş kararıyor arkadaşlar. Kaç tane topladım? Hmm, on iki. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz.
Yangın toparlanıp çıkarsa.
Evet arkadaşlar. Şimdi benim şuradan çıkmam lazım. Nasıl çıkacağım? Nerede şeyim? Arkadaşlar ya bu arkadaşlar bir like atın ya ama. Bakın kesin atmayacaklar. Sıfır like gelecek bu videoya. Heh, on yedi tane yeter bize. Bir tane şöyle, bir tane şöyle, bir tane şöyle. Şöyle. Heh, tamam. Şöyle bir envanterden şunları bir toparlayalım şimdilik. Ay ay. Ya! Ya arkadaşlar ya sinirim bozuldu şu oyuna. Çok kötü. Dünyanın en zor oyunlarından bir tanesi Minecraft değilse noob'um ya ben. Hı, şimdilik şunları da atalım bir zahmet. Gidin gidin direkt gidin. Gözüm görmek istemiyor sizi. Direkt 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 gözüm görmesin bunları. Heh, tamam. Şimdi ne yapacağım? Bir tane fırın yapacağım. Bir tane fırın. Şöyle de koyacağım ocak. O zaman neyse bitirelim yavaş yavaş arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Zombilerden kurtulduk. Hoşça kalın ve bay bay.
Yerleri ağrıyor.